Uzman eczacı ve aromaterapi uzmanı Hülya Kayhan Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bu enerji veren mi hocam? Hemen şöyle.
Evet, evet. O nane, oh mis gibi.
Enerji veriyormuş.
Nane yağının çok güzel çalışmaları da vardır.
Oh be.
Bu nane yağı kokladığınızda daha fazla spor yapabilirsiniz. Daha fazla push-up'lar yapabilirsiniz.
Naim Allah rahmet eylesin kokluyor diye böyle koklayıp böyle çıkardı.
Aa, bundan mı kokluyordu acaba?
Evet, yüzmede mesela özellikle burun tıkanmasında yüzen sporcu çocuklarda ve yüzücülerde nane yağı kokladığınızda hem burun pasajları açılır, daha uzun yüzebilirler hem de bu nefes almaları kolaylaşır.
Yok o değil canım.
Sporcular için çok kıymetli bir uçucu yağdır nane uçucu yağı.
Ve aromaterapi de çok önemli değil mi?
Çok önemli.
Hastalıkların tedavisinde de çok önemli bir şey.
Tedaviden ziyade daha çok destek diyebiliyoruz.
Alternatif hani destek.
Alternatif de değil de destek olarak çok önemli.
Destek yanlış oldu.
Şu kadar önemli ki şöyle bir şey oldu. Ben İngiltere çok isim veremiyor olabilirim. İngiltere'de çok önemli bir gazete var.
Hı hı.
Orada da haber oldu. Televizyonlarında da haber oldu. İngiltere Savunma Bakanlığı bir bilimsel şey yayınladı. Savunma Bakanlığı'nın bilim ve teknoloji laboratuvarlarından 8 sayfalık bir bilimsel yayın çıkardılar ve bunda dediler ki biz askerlerimize ilk önce koronavirüs ilk patladığı zamanlarda bir sprey önerdik. Bu sprey normalde sivrisinek kovucu bir spreydi ama bu az önce hocamızın da söylediği gibi koronavirüsün KORS ve MERS olan, yani MERS ve SARS olan türünde kullanılmış ve etkili olmuş uçucu yağlardan hazırlanmış bir sivrisinek kovucu. Ökaliptüs yağı çok önceden MERS'te de SARS'ta da çalışılmıştı.
Sars'ta da.
Sonra selvi yağı çalışılmıştı, işte limon uçucu yağı çalışılmıştı. Bununla hazırlanan bir sivrisinek kovucuyu, spreyi biz askerlerimizde tam şeyin başında kullandık dediler koruyucu olarak.
Hmm.
Çünkü bilmiyorduk, ne olduğunu bilmiyorduk, nasıl olacağını da bilmiyorduk ama eski koronavirüslerde etkili olduğunu bildiğimiz için etkili olacağını düşündük. Onların hem de immün sistemlerini güçlü tutmak istedik dediler.
Etkili oldu mu peki gerçekten?
Etkili oldu ve bununla ilgili 8 sayfalık bir bilimsel rapor yayınladılar, yayın yaptılar.
O spreyin tarifini verecek misiniz?
Vereceğim şimdi.
O
Ama
Ana ver.
önemli.
şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Ben bunu, biz aromaterapi hani çok önemli dediniz ya, önemini şuradan anlatmak istiyorum.
Evet.
Biz bunu zaten 3 yıldır hem sivrisinek hem de bit kovmak için okula giden çocukları bu biti de uzaklaştırır bu uçucu yağlar. Şöyle sıkın, spreyleyin diyorduk çocuğunuza
Evet.
Aa.
okula gönderirken. Anneler bize şöyle dönüyordu. İşte Hülya Hocam bunu spreyliyorum. Bütün sınıf hastalanıyor. Çocuğum hakikaten bu sene sadece biraz burnu aktı. Çok rahat atlattık bu gribi falan diyorlardı.
Ay ne güzel bir şey.
Ana ben geçen gün eczaneden aldım bir tane.
Ya belki almışsınızdır.
Evet. Sizin miydi o?
O evet.
Aa.
<laughs> Sadece eczanelerde var, evet, evet.
Yağlı böyle bir şey. Arabada var bende.
Zaten arabada olsun istiyoruz ve çocuklar. Bir de siz şimdi hamile dediniz ya eşim, o sprey eve girmeden lütfen spreyleyin. Ciddi anlamda koruyucu o. Ve siz eve o şeyi taşımayın lütfen.
Kendine de.
Kendi üzerinize sıkıp öyle girin eve ki siz buradan götürdüğünüzü eşinizi siz koruyabilirsiniz.
Tamam, ne var içinde?
Şimdi iki tane şey yapacağız. Bir tanesi Burnumuza ve maskemize sürmek için. Çünkü şimdi maskeyi de
Ama maske
Maske.
takmak zorundayız ve bunun hem kolay takabilelim diye hem de bu koruyuculuğunu arttıralım diye buna bir karışım yapacağız şimdi. Bunun içinde ökoliptus uçucu yağı olacak. Ben şimdi yavaş yavaş koyuyorum hem de anlatıyorum. Ökoliptustan 20 damla koyacağım. 20'şer damla, çok basit. Siz de yapabilirsiniz isterseniz. Bir sonrakini sizinle beraber yaparız Demet Hanım.
Hı hı.
Şimdi 20 damla ökoliptus yağı. Şöyle o kadar basit ki sadece uçucu yağı şöyle damla damla şöyle karıştırıyoruz. Sonra nane. Bu tıbbi nane deniyor buna. Nane mis gibi hem enerji de veriyor. 20 damla nane yağından koyacağım. Yavaş yavaş biraz koklayalım.
Evet. Çok keskin
Sonra
okaliptus da çok güzel kokar.
ama.
ökalip, evet tabii tabii keskin. Bir damlası yetiyor Demet Hanım. Bir damla, evet.
Buraya kadar geldim.
Sonra 20 damla selvi. Bunların hepsi önceden de kullanılıyordu. Yıllardır zaten farklı türlerinde, virüslerin farklı türlerinde koruyucu olarak hep kullanıldı. Biz de çok öneriyorduk aromaterapinin koruyuculuğunu. Savunma Bakanlığı İngiltere'de böyle bir şeyle kendi laboratuvarlarından çıkınca şu an İngiltere'de ökoliptus yok satıyor.
Peki bizim Sağlık Bakanlığımız
Bit spreyi yok satıyor.
tarafından onaylı mı?
Şöyle, Sağlık Bakanlığı tarafından bir şey tedavi etmiyor. Bunlar şey olarak Tarım Bakanlığı'ndan da Sağlık Bakanlığı'ndan da evet yani izin olarak ilaç değiller.
Ha, Tarım Bakanı. Tamam.
Koruyucu olarak kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle bakın, şöyle iki damla maskeye sürüp lütfen, tabii ki lütfen,
Ben onu alayım giderken.
Aldı bak.
lütfen.
Ben bir de maskeleri hemen atıyorum kullandıktan sonra.
Ve o kadar
Kalabalık bir yere girdin çıktın, at anam maskeyi, at at.
her değiştirdiğinizde bir iki damla Demet Hanım.
Değil mi?
Bir de o maskeyi takmayı kolaylaştırıyor. Şimdi size de yaptığımda göreceksiniz. Naneli mis gibi ferah ferah oluyor. Ve o ferahlık da biraz daha uzun o maskeyi taşımanızı sağlıyor.
Evet.
Yoksa bunalıyoruz. Kendi nefesimizden bunalıyoruz. Bu mis, o maske temiz, lütfen yapın tabii yapın.
Bu maske temiz değil mi? Bakayım bir şey yap bakayım, bir kullanayım bakayım nasıl güzel mi?
Şöyle azıcık canım, azıcık.
Azıcık birazcık daha şöyle sürebilirsiniz.
Sür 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 sür. Oh, sür sür.
Çok da sürüm, bayıltmayayım seni.
Tamam. <laughs>
Yok bilakis daha enerjik olur. Şimdi o kadar hareketli şarkı türküler okur
Ne?
Şimdi sen bir saat değil 2 saat yürüyeceksin eve gidince.
ki.
Vallahi nefesimi açtı ha.
Açıyor, nefesi açar.
Buralar da açılmıştır değil mi?
Bir de Alişan Bey mesela sizde yoktur da hani gece mesela nefesiniz tıkanıyor, burun tıkanıyor ve horlama oluyor ya. Bu karışımı yaptığım şu karışımdan yastığa iki damla sürdüğünüzde rahat nefes aldığınız için horlamaya da çok iyi geliyor.
Horlama.
Şöyle burun kenarlarına birer damla. Oh mis gibi.
Bu benim olacak zaten.
Tabii lütfen, lütfen.
Rahatlıkla sürebilirim burnuma.
Evet sürebilirsiniz. Bir tane de sprey yapıyoruz. Bu spreyi de yine demiştim.
Evet.
Army diyeceğim, pardon İngilizcesi o. Orduda kullandılar. Şimdi böyle bir çiçek suyu alıyoruz. Bunların hepsi organik sertifikalı. Hepsi tamamen %100 organik. Hiç vücuda hiçbir yan etkisi yok. Bilakis bizim enerjimizi de arttırıyorlar. İmmün sistemimizi de güçlendiriyorlar. Çok kıymetli.
Ama bir şey diyeceğim bak, bu şu an sıktığınız şey var ya mesela Allah korusun astım hastaları falan olursa birazcık şey yapabilir.
Hayır. Hayır. Doğru uçucu yağsa bilakis astım hastaları daha rahatlıyor. Çünkü uçucu yağın içi, tabii tabii mesela bunun içinde keton bileşenleri olsa, şimdi onun için aktarlar beni yanlış anlamasınlar ama doğru kemotipte doğru uçucu yağ organik sertifikalı olanı eczaneden alacaklar.
Rahatlar mı? Tıbbi olarak olanları değil mi?
Lütfen, evet, lütfen eczanelerden aldıklarının arkasında durabilirim. Yoksa maalesef bizde üretimde tağşiş edilmiş yağ, içine ketonu çok fazla olan yağ öksürsüz, asla onları önermiyoruz.
Tamam.
Bunlar çok doğru kullanılması gereken şeyler.
Tabii.
Tamam.
Onun için burayı da çok iyi söylediniz, onu da söyleyeyim. Şimdi bu çiçek suyunun içine de yine onar damla uçucu yağlardan koyuyoruz. Ne koyuyoruz? Karanfil koyuyoruz, sedir koyuyoruz, lavanta koyuyoruz, ondan sonra palmarosa koyuyoruz, citronella koyuyoruz ve hangisini atladık?
Nane yağı mıydı hocam?
Nane koyuyoruz bir de. Evet, siz yapmak ister misiniz?
Tabii.
Vallahi sizin de elinize çok yakışır. Onar damla.
Şu an yaptığımız
Bu da işte o şeyde söylemiştim ya, Savunma Bakanlığı askerlerde de şöyle sprey şeklindeki formunu yapıyoruz şimdi.
bu dezenfekte için mi yoksa
Bunu yap,
Havada asılı kaldığı için virüs, bunlar da havada asılı kalıyor uçucu yağlar ve virüsle havada airborne deniyor buna, havada asılı kalan şeyler arasında savaş başlıyor uçucu moleküller arasında.
mikrobu öldüren mi? Evet.
Ve şu yayında da gösterildiği gibi bu uçucu yağların içindeki molekül o savaşı kazanıyor ve biz daha az virüs vücudumuza alıyoruz ve vücudumuz daha az aldığımız bu virüsle virüs yükü çok azalmış oluyor. Bizim immün sistemimiz baş edebiliyor. Çünkü bir de bu spreylediğimiz şey enerjimizi yükseltiyor. Vücut frekansımızı nereden baksanız 15-17 MHz arttırıyor. Bu da hastalıklarla savaşma için çok yeterli.
Bununla mı devam ediyorum?
Bununla devam ediyoruz.
Bunun tarifini bir kez daha verelim.
Yanda yazıyoruz değil mi onları?
Yazıyor, evet, yazıyor.
Yanda da yazıyor, evet.
Onar damla, evet.
Bundan da 10.
Şimdi sedir. Bu sedir ikincisi nane koyduk.
Deminki koyduğumuz neydi? Şu ikincisi. İlk nane koyduk sonra.
Sonra nioli koyduk.
Hı hı.
Şimdi sedir koyuyoruz. Sedirin bir de bir güzelliği vardır. Sedir siz parfümlerden de çok iyi bilirsiniz. Odunsu bir kokudur ama cesaret verir.
Hmm.
Ut mu?
Ud değil, o da bir odunsu koku. Sedir cesaret verir.
Sen çıkar artık, bu olmadı.
Cesaret de şöyle yapar. Cesurca karar alırız. Aldığımız kararın arkasında dururuz sedir kokladığımızda. Onun için erkek parfümlerine sedir konur. Daha cesur olsunlar, daha kararlı olabilsinler.
Bak sen. Ben onun için erkek parfümlerini daha çok seviyorum.
Olabilir, bu çok doğru.
Onlar bir de çok daha keskin ve daha şey.
Bir de onun bir de şöyle bir açıklaması var. Sedir babayı hatırlatır. Baba özlemi duyan insanlar sedir kokusunu çok severler.
Aa.
Sedir
Duydun mu
Ya.
çünkü oradaki o babaya olan
Alişan?
O yüzden işte daha fazla seviyorsun demek.
özlemi hatırlatır. Sediri siz, mesela bunun içinde sedir var ama mesela çok sıkıldınız Demet Hanım. Çok kendinizi biraz böyle güçsüz hissettiniz. Sadece sedir yağını koklayın.
Öyle mi?
Aa.
Tabii tabii, lütfen, o kadar bir karar almakta zorlanıyorsunuz.
Aa.
Sedir yağını çok rahat koklayıp ve inanamayacaksınız etkilerine sonra. Hadi canım bir koklamayla.
Yaş sınırı var mı peki hocam?
Efendim?
Yaş sınırı falan yok.
Doğru uçucu yağsa yaş sınırı yok ama dediğim gibi eğer uçucu yağların içinde keton bileşenleri varsa küçük çocuklarda, hamilelerde korkuyoruz. Onun için lütfen eczaneden doğru uçucu yağ. Çünkü her şeyin doğrusu doğru da dozda olanı önemlidir. Doz çok önemlidir bizde.
Belli bir hastalığı olanlar peki?
İlacı zehirden ayıran dozdur. Doğru uçucu yağ, bunlar lavanta, gül yağı, lavantanın yağı.
Hı hı.
Eğer doğrusunu kullanıyorsanız hiçbir sakıncası yok.
Kapatıyor musun? Götüreceğim ya onu eve.
Doğru kemotip çok önemlidir. Biz bunu eczacılık fakültelerinde 5 yıl okuyoruz. Onun için eczacınıza güvenin bu konuda lütfen. Bu doğal bitkilerle, fitoterapiyle, aromaterapiyle.
Yani dediğiniz şey çok önemli.
Böyle mi sıkıyorum, nasıl sıkıyoruz?
Doğruysa.
Evet, ben şimdi size bir tane öyle örnek yapayım. Siz sonra bunu Hira'ya da sıkarsınız. Şöyle dışarı çıkarırken, tabii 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 şöyle saç diplerine de olur o.
Ha böyle etrafımızı ha. Ben ne yaptım biliyor musun? Bunu aldım kendime sıktım. <laughs> Ne kadar yağlıymış.
<laughs> Böyle şöyle, şöyle buyurun. Şöyle saçınızın arkasına.
Allah mis.
Mis gibi de kokuyor.
Koruyucu.
Bunu işte Savunma Bakanlığı İngiltere'de açıkladıktan sonra şu an İngiltere'de ökaliptus yağı da bulunamıyor. Bu ökaliptusla yapılan sivrisinek kovucular da bulunamıyor.
Peki
Raflarda tükenmiş.
Eyvah.
günde kaç defa kullanacağız bunu? Sabah çıkarken, akşam eve girerken, iş yerinde.
Uçtuğu için 3 saatte bir tekrarlamak lazım. Bunlar %100 doğal uçucu yağlar ya, o kokulu molekül uçuyor. Hani gül kokusu, gülü biraz sonra uçar ya kokusu, öyle düşün. 3 saatte bir tekrarlamak lazım.
Mis.
Yalnız süper bir şey ya.
Ve hiç düşünsenize fizik enerjinizi de arttırıyor ve iyi hissettiriyor.
Hamileler için uygun mu?
Bu doğru uçucu yağlarla yapıldığı için bu uygun. Ama tekrar söyleyeyim, lavantanın hamile için uygun olmayanı da var. Lütfen doğru kemotipte doğru lavanta olanı alacaklar.
Hmm.
Her uçucu yağı hamileye kullanamayız ama bunun içindeki lavantanın ketonu 0,1. Bunlar çok önemli bilgiler.
Şimdi bir daha.
Eczacınıza danıştığınızda çok doğru bilgi alacaksınız bu konuda.
Tabii. Bir daha şimdi söyleyelim. Papatya dediniz.
Papatya çiçek suyunun içine uçucu yağlardan palmarosa, citronella, lavanta, karanfil, sedir ve nane koyduk.
Hı hı. Nane.
Nane uçucu yağlarını koyduk.
Evet.
Bunu da böyle etrafımıza spreyliyoruz. Bir de ökaliptus, selvili, niyolili ve naneli maskemize sürmek için yaptık. Bir maskemize sürüyoruz ama maskesiz olmanız gereken ortamlarda siz lütfen buraya girerken konukları almadan önce konukları gönderdiğinizde kendinize spreyleyin.
Yandık hocam, yandık. Bu hep bana.
Hiçbir şey kaçırmazsınız.
Bu hep bana sıkacak şimdi yandık.
Sadece doğal olarak korunmuş olursunuz.
Kameraman benimle çok uğraşıyor buna da.
Aha.
<laughs> Oh mis gibi.
Peki bu çocukların odasında ders çalışırken falan hocam?
Odada böyle bir hava yayıcıyla yapıyoruz.
Hmm.
Ders çalışırken niyoli'yi ve ökaliptüsü şöyle güzel özelliği de var. İçlerindeki çok kıymetli o moleküllerden dolayı fokus olmayı, konsantrasyonu arttırıyorlar.
Aa, bir daha söyleyin hocam.
Tabii, tabii. Niyoli, nane, bergamot koyuyoruz. Eşit oranda şu hava yayıcının içine bu karışımdan 10 damla damlatıyoruz ve bunu
Evet.
Zihin açıyor.
çocuğumuz ders çalışırken onun odasında bir saat çalıştırıyoruz.
Konsantre çok önemli.
Sonra sınav olacağı zaman da o kokuyu bir mendile damlatıp koklatarak gönderiyoruz. Hem ferahlıyor hem bergamot anksiyeteyi rahatlatır.
Anksiyeteyi azaltır.
Hı hı.
Hem rahatlıyor, hem stresi azalıyor, hem de Nioli ile öğrenirken bir hafıza oluşturduk. O öğrenme hafızası, koku hafızasıdır. Biz her kokuyu öğrenirken o ortamla beraber öğreniriz Demet Hanım.
Ay evet ya, bazı kokular bazı şeyleri hatırlatır ya.
Evet, işte bu.
Tabii canım.
Onun için biz burada Nioli koyduk ya. Bu çocuğumuz ders çalıştı. Ders çalışırken sonra onu kokladığında o çalıştıklarını hatırlar.
Bunu götürmeyeyim hadi.
Olduğu gibi visualize eder. Bir de biz duygusuz hiçbir şey öğrenemeyiz.
Evet.
Duygularımız yoksa, duygularımız varsa ortamda çok daha hızlı öğreniriz. Şimdi bu çocuklar ekran başında ve bu arada korkuyorlar falan, duygular yok. Ama uçucu yağları, bu güzel bergamotu falan kokladığınızda duygular, güzel duygular açığa çıkıyor ve daha hızlı öğreniyorlar. Çoklu öğrenme şeyi var.
Peki hocam bir de lavanta ve papatya çiçek suyu.
Kullanmamızın sebebi var mı yani? Özellikle olması gerekiyor mu?
Yani her karışımda var galiba onlar hemen hemen.
Şimdi şöyle, biz bu uçucu yağları az önce hocamın söylediği gibi hiçbir sentetik kimyasal kullanmadan elde ediyoruz. Siz sentetik kimyasalla işlenmiş bir şeyi gıda da olsa, ilaç da olsa bize maalesef zararı var. Uçucu yağlar işlenmiş değil. Lavantalar toplanıyor, güller toplanıyor, bir kazana geliyor. Bildiğiniz bakır kazan, üzerine su konuyor, bu kadar. Bir de alta buhar veriliyor.
Kaynıyor, demleniyor.
Yani bu buhar basıncından o buharındaki o uçucu molekül toplanıyor ama altta su kalıyor. Bu suya o çiçek suyu diyoruz.
Hı.
Bu suyun içinde onun özü hala kalıyor. O özü kullanmış oluyoruz. Buna hidrosol diyoruz veya çiçek suyu diyoruz. Yani bitkiyi getirdik ya, suyun içine koyduk. O suyu da kullanıyoruz. Sudan çıkan buhardaki uçucu yağını da kullanıyoruz. Onun için hem de çevreye hiçbir zarar vermeden, çevreye hiçbir atık oluşturmadan %100 doğal organik bir şey yapmış oluyoruz.
Harika.
Vücudumuzla uyumlu çünkü biz bu bitkilerin kokularını biliyoruz. Nanenin kokusunu biliyoruz. Bu nanenin kokusundaki o molekülleri yediğimizde ne kadar antioksidan olduğunu biliyoruz. Bunları koklamakla da o antioksidan etkiyi alıyoruz.
Hocam iştah keser mi diye bir Sevil Hanım <laughs> soru sormuş.
Keser ama
Bak ne keser işte hocam?
tarçın uçucu yağı. Sinemaldehit içerdiği için tarçın kokladığınızda iştahı çok azaltır ama tarçının bir özelliği vardır yağının. İnsanlar iştah kapandı diye böyle burun kenarlarına sürer, bu sefer iritasyon yapar. Sürmeden koklayacaksanız önerebilirim çünkü sürmeyin lütfen.
Yemekten önce yemeği koklayacağız.
Şuraya bu havayacın içine koyun yemekten bir saat önce falan.
Hı hı.
Hiç açlık hissetmezsiniz. Tarçın çok tok tutar.
Ay deneyeceğim bunu.
Evet. Ama burnunuza sürmeyin, buraları yakar.
Yok odaya.
Odaya. Tarçın uçucu yağı.
Tarçın uçucuyu.
Aslında hocamızın dediği çok önemli bir şey var. Diyor ki kararında kullanırsan ilaç, fazla kullanırsan zehir oluyor.
Zehir.
O
Her şey
Her şey öyle,
yüzden lütfen
için öyle.
her şey öyle, su öyle, sevgi bile öyle.
hanımlar yani.
Fazlasını verdiğinizde kötü kullanılıyor yani sevgi
Ah tabii.
Doğru söylüyorsunuz.
Doğru.
bile zehir
Hocam
Doğru söylüyorsunuz.
fazlası.
bunları alıyorum ben yanıma valla.
Lütfen, lütfen.
Yandık hoca, şimdi bu sabah akşam bana sıkacak bunu.
Tabii tabii kuliste.
Ama olsun, siz alışıkmışsınız da kendiniz almışsınız.
Ama güzel kokuyor.
<laughs>
Hiçbir şey yok.
Sık bana sık, reklama gidelim sık.
Hadi.
Sık reklama gidelim. Reklamlardan sonra mutfakta baklava ile birlikte çok çok teşekkür ediyoruz. Güzel bilgiler.
Ben teşekkür ederim.